Çık. Haydi. Evet. Aferin be. Yat. Yat. Gel, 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 gel. Çık. Devam.
Teknolojik boyutun ötesinde çok Allah vergisi üstün varlıklar. Moka'da belli testlerden sonra canlı arama kurtarma branşında başarılı olunca onu o yöne doğru çalıştırdık.
Getir.
Moka'nın en büyük görev yeri, Allah bir daha tabii göstermesin, ülkemizin başına bir daha böyle bir felaket vermesin inşallah. Kahramanmaraş merkezli depremimizdi. Yani dünyada belki de gelmiş geçmiş en büyük depremlerden biriydi.
Aferin oğluma.
Yani Moka için çok zor bir sınavdı. Ama Allah'a hamdolsun emeklerimizi boşa çıkartmadı, yüzümüzü kara çıkartmadı. Çok başarılı bir şekilde 18 gün boyunca orada görev yaptık. Bizi mahcup etmedi. Zaman zaman travmatik anlar yaşasak da bir şekilde kendimizi işte onların buldukları canlı insanlar vasıtasıyla kendimizi bir nebze yani avunduk, öyle diyelim yani.
Aferin. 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 Yakala. Hop. Al. Haydi, haydi, hop, hop, hop. Atla, hop. Hop. Aferin. Yuhuu. Aslanım benim be. Gel.
Bu hassas burunlar Allah vergisi, canlı insanları çok uzun süre kaybetmeden kısa zamanda her ortama rahatlıkla götürüp taşıyabileceğiniz ekip arkadaşımız hızlı bir şekilde bize elimiz, kolumuz, ayağımız olmuş oluyor. Yani arama kurtarma ekiplerinin aslında teknolojik olarak kullanacakları çok aygıtlar var, doğrudur. Ama ben köpekleri de dostlarımızı, öyle diyorum ben onlara. Onları da yani yadsımamak lazım. Çünkü Onlar arama kurtarmanın bana göre en büyük bel kemiklerinden biri. Niye? Girdiğiniz bir ortamda çok hızlı bir şekilde cevap alabiliyorsunuz. Canlı var mı yok mu? Müdahale noktasında içiniz rahat. Yani çok az bir ihtimal, yani yanılma payları. Çünkü algıları o kadar yüksek ki metre olarak diyelim ya da işte mesafe olarak şey olarak çok hızlı ekiplerin eli kolu ayağı. Çok fazla ihtiyacımız var bu dostlarımıza. Maraş merkezli, Kahramanmaraş merkezli depremimiz bunu bir kere daha gösterdi bize.
Yuhu! Aferin benim oğluma be. Gel bakalım buraya. Bravo. Gel oyna şimdi. Gel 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 gel. Hoppa. Aferin benim oğluma. Evet. Uhu, aslanım benim.
Onlar bizim her şeyimiz. Zaman açısından, mekan açısından bizim gözümüz, kulağımız, yani en büyük yardımcımız. Bizim diğer dostlarımız aramız olduğu gibi Moka'yla da <laughs> çok iyi. Zaman zaman nazı olur. Zaman zaman onlar da canlı Allah'ın dilsiz kulları olduğu için aslında insanlardan çok da böyle baktığınız zaman bazı özellikleri farklı değiller. Onlar da duygusallar. Hafif böyle sessiz tonunuz yükseldiğiniz zaman alınabiliyor. Tavır yapabiliyor. Moraliniz bozuk olduğu zaman gelip sizin psikolojinizi anlıyor. Gönlünüzü almaya çalışıyor. Size moral vermeye çalışıyor. Güldürmeye çalışıyor. Yani tam bir benzetme olmasa da yani bir evlat gibi olmuş oluyor size. Bir de gittiğiniz zaman böyle görev yaptığınız yerde başarılı olduğunuz zaman onun o mutluluğunu görüyorsunuz, bulduğu insanları. Yani siz daha çok mutlu olmuş oluyorsunuz otomatikman.
Hop. Nerede?
Yuhu! Aferin benim oğluma be. Bravo benim aslanıma be. Benim aslanıma bravo be.
Haftada normal rutinlerin dışında iki tane enkaz eğitimimiz var. Onun haricinde gene sosyalizasyon eğitimlerimiz var. Ama rutin olarak günlük yaptığımız ortalama en az 3 ve 4 çalışmamız oluyor. Tabii o çalışmanın süresine bağlı olarak yani 20 dakika ile işte 40-50 dakika arasında olabiliyor bazen. O da yani köpeğin performansını görüyorsunuz. Ona göre yaptığımız çalışmalar var.